Bir varmış, bir yokmuş, uzak bir köyde Deniz adında çok hayalperest bir çocuk yaşarmış. Deniz her gün okula gitmeden önce gökyüzüne bakar, ormandaki ağaçların arasında yürürken her adımda yeni bir hayal kurarmış. Gökkuşağına binip uzak diyarlara gitmek, dev kuşların sırtında uçmak ya da denizler altındaki gizemli adalarda saklı hazineyi bulmak. Hayal ettiği şeyler hiç bitmezmiş. Bir gün Deniz yine gökyüzüne bakarken çok ilginç bir şey olmuş. Bulutlar tam gözlerinin önünde şekil değiştirmiş ve büyük bir ada belirmiş. Ada o kadar güzelmiş ki içinde kocaman ağaçlar, rengarenk çiçekler ve minik balıklarla dolu göletler varmış. Hemen koşarak evine gitmiş ama kimse ona inanmamış. Sadece hayal kuruyor demişler. Ama Deniz ne olursa olsun o adayı görmek istemiş. Bir gece gökyüzünde bir yıldız kayarken Deniz gözlerini kapamış ve derin bir nefes almış. O an tam kalbinde hissetmiş ki rüya adasına gitmek için hayal kurmak yeterliymiş. O an birden kendini masalsı adada bulmuş. Rüya adası Deniz'in hayalinin çok daha ötesindeymiş. Ağaçlar o kadar yüksekmiş ki dalları gökyüzünü kucaklıyormuş. Çiçekler rengarenk açıyor, her birinden tatlı kokular yayılıyormuş. Küçük tavşanlar şarkılar söylüyor, kuşlar ise gökyüzünde dans ediyormuş. Deniz adada her adım attığında oraya yepyeni güzellikler ekliyormuş. Her hayalini gerçekleştirdiğinde ada biraz daha büyüyormuş. Ancak rüya adasının sırrı şuydu. Eğer birisi hayal etmeyi bırakırsa ada kaybolurmuş. Deniz hayal gücünü kaybetmemek için çok çaba sarf etmiş. Ama bir gün adanın kaybolmaya başladığını fark etmiş. O zaman bir şey anlamış. Eğer hayal kuran sadece bir kişi değil, herkes bir araya gelirse ada hiç kaybolmazmış. Hemen köyüne dönüp arkadaşlarına rüya adasını anlatmış. Tüm çocuklar birlikte hayal kurmaya başlamışlar. Günler geçtikçe köyde herkes hayal güçlerini paylaşarak büyümüş. Rüya adası her gün biraz daha güzelleşmiş ve herkese hayal gücünün ne kadar güçlü olduğunu göstermiş. Deniz de her gece adaya yapılan yolculukları anlatırken bir şey daha öğrenmiş. Gerçekten büyüleyici bir dünya yaratmak için hayal kurmak ve bunu başkalarıyla paylaşmak gerekirmiş. Ve böylece her akşam çocuklar birbirlerine rüya adalarını anlatmış, hayal güçleriyle birbirlerini büyütmüşler.